Aksaray'da 2 yaşındaki bebek boğazına kaçan ekmek yüzünden ölümün eşiğine geldi.
Ben vatandaşımızı o açıdan da tebrik etmek istiyorum. Gerçekten aldığı tıp eğitiminin de sayesinde bir hayatı kurtarmış oldu. Gerçekten de özverili davranmış. Şimdi Heimlich Manevrası 1974 yılında Henry Heimlich tarafından bulunmuş bir manevra. Adını da kendisi koymuş zaten bu manevranın. Özellikle boğaza yabancı cisim ve soluk borusuna yabancı cisim kaçma durumlarında uygulanan bir manevradır. Yapılan şey tabii çocuk grupta ve erişkin grupta farklı olabilir. Burada yapılan manevra çocuk grupta yapılmış bir manevra. Çocuklarda biraz daha hafif oldukları için ters çevirip yapabiliyorsunuz. Biraz da ayaklardan kaldırıp yapabiliyorsunuz manevrayı. Ama erişkin bir hastada yapılacak manevra işte karın boşluğu ile göğüs kafesi boşluğu arasına elinizi yumruk yapıp şu şekilde üzerine yukarı doğru bastıracak şekilde, göğüs kafesine bastıracak şekilde 5 kez manevra yapmak şeklindedir. Arkadan hastanın arkasına geçirerek yapılır bu manevra. Bu şekilde uygulanan basınç sayesinde soluk borusuna kaçan yabancı cismin dışarı doğru atılması planlanır bu manevrayla. 5 kez yaptıktan sonra hastanın sırtına iki kürek kemiği arasına yine 5 kez sıkı bir şekilde vurulur. Eğer hasta nefes almaya başladıysa bu manevra bırakılır. Ama hasta hala nefes almıyorsa ve tıkalıysa, morarmaya başladıysa bu manevra 5-7 kez daha tekrarlanabilir. Ama hala nefes almıyorsa bir şekilde hastayı yere uzatıp 112'yi aramanız gerekiyor. Çocuklarda bunu hafif oldukları için 1-5 yaş diliminde özellikle biraz daha ters çevirip aynı manevrayı bu şekilde yere yüzü bakacak şekilde yapabiliyorsunuz. Hayat kurtarıcı bir şey, özellikle yabancı cisim kaçtığında, çünkü yani soluk borusu tıkandığında ortalama 3-4 dakika arasında bir nefes alış süresi var. 3-4 dakikadan sonra gerçekten hastanın hayatını kaybetmesi söz konusu. Eğer bu süre içerisinde bu manevrayı yapabilirseniz hastanın gerçekten hayatını kurtarabiliyorsunuz.